Hoş geldiniz.
Merhaba Melisa Hanım, hoş bulduk. Uludağ Üniversitesi Yapı Topluluğu Yönetim Kurulu Başkanıyım. Fizik ile matematiğe ilgisi olan herkesin yapabileceği bir meslek olarak gözükse de derin bir kavram mühendislik. Hani ülkemizde mühendislik diploma olarak gözüküyor maalesef. Topluluğumuz otuz bir Mart iki bin on altı tarihinde kurulmuş bir topluluk. Teorik bilgiyi pratiğe dönüştürme olarak açıklayabilirim bu teknik gezileri. Bu cefalar artık arkamızda bıraktığımız güzel bir an olarak kalacak diye düşünüyorum. Birinci sınıftan dördüncü sınıfa kadar ne kadar arkadaşımız varsa kendi arasında ufak tefek takımlar oluşturarak, e, bir aile samimiyetinde yarışmalara katılıyor. Online süreçte hem bir yerden bir yere gitme gibi sorunumuz yok. Bir bilgisayarın karşısında halledebiliyoruz işlerimizi. Ama yüz yüze bulmuş olduğumuz samimiyeti de maalesef bulamıyoruz. Sizlere teşekkür etmek istiyorum. Çok güzel ve yerinde bir oluşum olarak görüyorum Üniversite T V'yi. Ve bu bizleri ağırladığınız için de teşekkür ediyorum.